Makine öğrenmesi modelleri ve çocukların öğrenmesi arasında ne tür bir benzerlik var? Şimdi benim bir anne olduğumu düşünelim. Çocuğuma diyorum ki çocuğum sobaya dokunma, sıcaktır. Ama çocuğum keşfetmek istediğinden dolayı gidip o sobaya yine de dokunup o sıcağı kendi deneyimlemek istiyor. Bu noktada çocuğun beyninde bir veri oluşuyor. Bir koşullanma aslında. Sobaya dokunmak, elin yanması. Burada dikkat edilmesi gereken kavramsal nokta şu. Yani çocuk etiketsiz veriye dayanıyor. Yani davranışının sonucunu benden gelen uyarıya değil, kendi deneyimli sonucunda öğreniyor. Bu durum gözetimsiz öğrenmede algoritmanın etiketsiz veri üzerinden ilişki ve örüntüleri keşfetmesine çok benzer. Çocuk bu veriyi analiz eder ve kendi tahminlerini zamanla oluşturur. Sobaya dokunursam elim yanacak. Tahminle gerçek değer arasındaki fark hata olarak kabul edilir. Bu hata çok büyükse çocuk hatalarından öğrenerek hatayı minimize edecek şekilde algoritmasını günceller. Tıpkı makine öğrenmesi algoritması gibi. Kavramsal olarak durumu incelersek veri çocuğun deneyimi modelin aldığı veriyle paralel. Örüntü keşfi. Çocuk veriden sonuçlar çıkarır. Model de verilerdeki gizli yapıları bulur. Hata ve optimizasyon. Çocuk hatayı azaltmak için davranışını değiştirir. Model de tahmin hatasını minimize eder. Bu şekilde gözetimsiz öğrenme hem deneme yanılma hem de veri keşfi yoluyla gerçekleşir. Kısacası gözetimsiz ve reinforcement öğrenme tipleri çocukların kendi deneyimlerinden öğrenmesine benzer.